Merhaba arkadaşlar. Kısa bir stok çekeyim dedim gördüğünüz gibi. Yeni oyunlarımı göstermek için kısa bir stok çekeyim. Bu oyunu indirdim rastgele, şimdi güzel mi kötü mü deneyler yapacağız. Şunu biliyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şunu açalım. Pardon. Bir dakika arkadaşlar. Ekmeği kapatalım. Açalım abi. Evet arkadaşlar, şunu zaten şunu biliyordum. Ama şunların şu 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 hiçbirini bilmiyorum. Deneyeceğiz. Önce şuna bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Hmm, bir bakalım nasıl oyunmuş. Şimdi yine böyle bir şeyler falan diyor.
Bin bin.
Hiç bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bundan vazgeçeceğiz arkadaşlar. Çünkü yani saçma uygulama. iPhone'a özel saçma bir uygulama var. Sürekli reklamını yapıyor herkes. Neyse şimdi arkadaşlar. Hmm, hangi arabada olduğumu söyle, uygula. O istediğimiz arabayı seçebiliyorsak Ferrari seçecek. Evet. Oha paralıymış, tamam tamam. İstediğim arabayı seçemiyormuşuz arkadaşlar. Şunu biliyoruz. Oha bunu seçebiliyoruz. Ulan bunu da seçebiliyoruz. Tamam, şunu seçelim o zaman en iyisini. Tamamdır abi. Bakın böyle bir şey arkadaşlar. Başla diyelim. Hiç neye başla dediğimi hiç bilmiyorum ama. Şurada dursun. Hadi bakayım. Başlıyoruz arkadaşlar. on yedideyiz. Hadi bakayım. on sekiz, on dokuz ve yirmi arkadaşlar. Yüzde bitecek. Yani daha çok işimiz var. Daha bir sürü oyun var yüklerim arkadaşlar. Beğendiklerimizi silmeyeceğiz ve o onlarla ilgili oyun videoları gelecek. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız, like atmadıysanız like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi. Abi yetmişteyiz daha ya. Abi çok işimiz var. Daha ilk oyunda takıldık ya. Pardon. Hadi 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 hadi. doksan yedide gördüğünüz gibi kaldı arkadaşlar. Dur dur dur. Hadi başla. Başlasana. doksan yedide kaldı vallahi heyecan ya. Başlıyor arkadaşlar. Muhtemelen kötü bir oyun ama deneyelim.
Sırf sizi görün diye yapıyorum, yoksa hiç hiç uğraşmam. Direkt ben aç çöpe gitsin derim. Ne uğraşıyorum bu oyunla bu kadar. Nasıl heyecanınızı gidermek için bekliyoruz hadi. Tamam tamam ya, tamam tamam ya, bir git. Hı, arkadaşlar böyle bir şey var. Böyle havalı havalı olsun diye koymuşum, tamam. Ha ben bu oyunu biliyorum, bu oyun güzel arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Bu oyun acayip gerçekçi arkadaşlar. Her şeyi kendi yapıyoruz. Arabayı arabayı hep kendin çalıştırıyoruz arkadaşlar. Arabamıza oturalım. Tamamdır tamamdır. Her şey gerçekçi arkadaşlar. Kapımızı da kapatalım. Gazlayalım mı? Aman, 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 aman. Burada araba sürmekte hiç iyi değilim, onu söyleyeyim. Ya oğlum ama geçip geçip durma ya. Önümüze bir şey geçti, o yüzden göremiyorum. Lan önüme bir şey. Lan! Hayır, hayır sakın. Hı, tamam arkadaşlar, dengeyi sağlıyoruz galiba. Tamamdır. Bu oyunda böyle arkadaşlar. Şimdi çıkış yapalım. Hiç bekletmeyeceğim. Ondan sonra sıra bu oyuna geçelim. Bu oyun, bu oyunu da biliyorum, bu oyun ben daha önceden bunu indirmiştim, açılmamıştı. Bakalım şimdi açılacak mı? Ya açılmıştı da çok acayip kötü bir oyun ya. Arkadaşlar ne oldu? Açılıyor mu bakalım? Açılırsa birazdan size bir sürprizim var arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Abonemin bir abone olduk. Birimiz sağ olsun abone olmuş. Kimse. Şimdi patlatıyorum. Olmazsa sinirimden bir şey yapacağım arkadaşlar. Hazır mıyız? Patlatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iyi oldu. Gördüğünüz gibi sizler için bomba bile patlattık. Bomba değil de kağıdı patlattık. Abi çözüldü ya. Yani dolarsak internetini karışmadan çocuk cana kalmamış bir kere daha patlamıyor. Neyse arkadaşlar, gidin dediğim gibi bu oyunu yine almadı bize. Bu oyunu direkt siliyoruz arkadaşlar. Vazgeç. Bir dakika pardon. Gir. Ya gir. Heh. Sırada bu oyun var. Bu oyun da kötüye benziyor da inşallah iyidir. Bari bu iyi olsun be. Bari be. Bari be. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar iPhone beşe sonra videolar çekiyorum. Ve iPhone on, on alacağım diye sonra. Masa arkadaşlar mesela iPhone alamayacağız çünkü e, maalesef babam benim iPhone alamam dedi. Bir yıl sonra olsun, iki yıl sonra olsun. Biraz da yani. Evet, oyunlar attı. Bu da bize oyun almadı arkadaşlar. Şu ikicik oyun aldı sadece. Car Parking üç D ve Car Simulator iki aldı arkadaşlar. Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bundan sonra bu iki oyun için bir sürü bildirim gelecek. Yani bir sürü oyun videoları gelecek. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zil tuşu da bildirim tuşuna da basmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bir sorunuz varsa, yani bir şey sormak istiyorsanız yeni video gelsin. Hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Dediğim gibi e, bir sorunuz varsa, bir şey merak ettiyseniz yorumlardan yazabilirsiniz. Ben hemen size cevap veririm. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.